Merhaba terazi ve yükselen teraziler. Yükselen teraziler de çok önemli çünkü o da bizim dışarıya gösterdiğimiz kimliğimiz. Zaten Ay Başak'ta ve Güneş Oğlak ciddiyetinde yeni yıla giriyoruz. Ay Başak'ta 12. evde ve zaten zihin dolu, birçok ev, kariyer odaklı birçok düşünceyle beraber yeni yıla adım atıyoruz. Düğümler aks değiştirdi. Güney Ay düğümü terazi ve Kuzey Ay düğümü koç. Zaten o değişimle yeni yıla merhaba diyoruz. Zaten köklü değişimlerin olacağını ve hayattaki o etkilerin olacağını içten de gelen bir dürtüyle bizler zaten bu değişimi hissettik düğümler değiştiğinde. Evet, Güney Ay düğümü terazi, Kuzey Ay düğümü koç. Teraziler genelde hayatları boyunca ister ev, ister aile, ister arkadaşlık ya da kariyer alanlarında hep bir dengede bulunmak isterler. Aslında terazi burçları dengesiz değil. Her hayatlarının her bir noktasında dengeyi tutturmak adına çabaladıkları o efor bazen terazinin dengesini şaşırmakta, tam dengeyi bulamadıkları noktasında terazinin tam adalet, işte her şeye yetişen, o hayatı dengeye tutturmakla ilgili çabası bazen yetemediği noktalarda belki de dengesizlik adı altında önümüze çıkabiliyor. Hayır, yani hayatlarımızın hep her bir tarafında terazinin o adaletli ve hep bir noktayı dengelemekle ilgili çabası takdire şayandır. Evet, köklü değişiklikler olacak ve artık hiçbir şey, hiçbir terazi için aynı kalması mümkün değil. Özellikle bu 2024 için bu kadar tutulma, bu kadar düğümlerdeki kadersel değişiklikler her birimizin hayatını bir noktada değiştirecek. Kuzey Ay düğümünün o Şiron'la açısı düğümlerde her birimiz kendi hayat planında geldiğimiz bu zamana kadar bir takım deneyimlerle varız. Herkesin emin olun, herkesin hayat planında, herkesin kendi sahnesinde bir sınavı var. Bazısı eşiyle, bazısı çocuğuyla, bazısı ekonomik problemleriyle, herkesin bir deneyimlendiği, sınandığı bir alanlar var. Hepimizin bir Şiron yaraları var. Düştüğümüz, acıttığı ve belki de iyileştirdiğini sandığımız ya da iyileştirdiğimiz zaman içinde her türlü deneyimi alıp kabul edip yol almakla ilgili bir misyonumuz var bu düğümlerden.
Acılarımızı alacağız, deneyimlerimizi cebimize koyacağız. Belki o deneyimlerimizle bir iş arkadaşımıza ya da o deneyimlerle birer meslek sahibi olacağız. Belki terazi adalette bir avukat olacağız. Belki de kadına şiddet ya da çocuğa şiddet, o tür noktalarda iyi bir eğitimci olacağız, iyi bir psikolog olacağız. Bu acılarımız bizi gelecek yıllara adım adım yürütecek. 21 Ocak'ta artık Ocak'ta Plüton'un o yoran Oğlak enerjisinden Kova'ya geçtikten sonra zaten teknoloji olsun, tüm dünyadaki oluşumlar daha farklı, marjinal ve özgürlük adına birçok tema hayatımıza girecek. Bu dönem çok önemli. Sizin de yuvada, 4. evde gerçekleşiyor. Büyük ihtimalle birçok terazi yer değişikliklerine gidebilir. Yuva değişikliği, ev değişiklikleri. Bir noktada artık o ev misyon olarak sizi yürütemeyecek bir noktadaysa belki yer değişiklikleri alacak. Çünkü Plüto çürüyen her şeyi yıkar ve yenisinin yapılmasına bir zemin hazırlar. Belki de artık yıllarca bitmiş ve tutunmaya çalışan bazı evlilikler sonlanabilir. Çünkü bu oluşum, bu Ocak ayındaki oluşum terazinin yuva, ev ve bu noktada da eş ve ortaklık ilişkileriyle ilgili değişiklikleri gündeme getirecek. Çürüyen ortaklıklar son bulacak. Belki de artık taşınan birçok eş, onlarla ilgili değişimler, ev değişiklikleri hepsi gündeme gelecek. Ama bunlar eğer onarılabilecek bir açıda ve oluşumda ise Uranüs'ün getirdiği o ani oluşum beraberinde de artan maddi kazançları size sunacak. Belki bir yıllarca bir ortakla çalışıyorsunuzdur. Belki toparlanacak bir noktadadır. Aşabilen o noktada, aştığınız noktasında kazançları da size getirecek. Evet, başlıyoruz. Yani akslarla girdik ve 25 Mart'ta terazide ilk ay tutulması. Doğal olarak 1 ve 7 aksı aynı noktada oluşan oluşumlar peşinden 8 Nisan'da güneş tutulması var ve karşı ayağınızda Koç'ta. Yani doğal olarak tüm bilincinizin, tüm kişilik yapınızın, hayata bakış açınızın, ortaklarınız, ev, evlilik yapısının hepsinin sorgulandığı, iletişimin hızlandığı, çünkü güneşteki tutulma artık tamlanma enerjisi verecek. İletişimin de hızlandığı, ortaklık ve Bu iş ortaklıklarında hız kazandığı bir süreç. Bazı teraziler eğitim planlarına devreye alabilir. Bazı teraziler yakın çevre, kardeş, yakın akrabalarla ilgili onların hayat yolculuğunda onlara bir süre eşlik edebilir. Çünkü kişilikleri bu noktalarda da değişecek. Artık biz derken, siz derken ben demenin ortadaki kendini bulmayla ilgili oluşumların içinde sınavları olacak. Belki ev ve aileyle ilgili kökten değişen durumların içinde bulunacak. Hiç çıkmadığı bir evden çıkabilir. Hiç gitmeyeceğini düşündüğü bir yere yerleşebilir. Ama buradaki Neptün'ün desteği hızlı ve sarsıcı bu etkilerin daha aşamalı, daha sakin, daha şifa verecek bir noktada olmasını sağlayacak. Çünkü bu kadar düğümdeki bu kadar ay ve güneş tutulmaları tamamen belki dengeyi biraz zorlayacak bir oluşumda olur. Çünkü bu kadar hızlanan bir iletişim ve değişimlerin arasında ruhsal olarak da buna hazırlanmanız gerekiyor. Size ne iyi geliyorsa, yani eğer hayatınızda spor varsa o yönde, ne geliyorsa, çünkü buradaki Neptün zaten ilahi olan şifayı size de yansıtarak bu süreci daha kolay, daha aşılabilir bir noktaya gelecek. Ama aşamadığınız bir nokta varsa psikolojik destek almak, belki size iyi gelecek bir şifa kanallarına yönelmek, namaz ya da meditasyon, bu tür ruhsal şifalar bu geçişleri kolaylaştıracaktır. Çünkü eğer ruhsal yönden kendimizi güçlendirip bu noktalardan aşma noktasına girdiğimiz takdirde Mars balık, Satürn balık, bu oluşumun Jüpiter'e açısı da gelirlerimizi bu noktada arttıracak. Yani değişimleri aşacağız. Gelen sınavları bir noktada daha da şifalanarak, ruhsal yönde güçlenerek açacağız. Ondan sonra zaten kazanç ve gelir olarak hepsini toplayacağız. Bunları çünkü hazır olup kendimizi güçlendirmemiz bu noktada çok önemli. Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcundan İkizler burcuna geçecek. Burada Venüs de İkizler'de, Jüpiter de İkizler'de, bazı terazilerde yıllardır belki de yapmadığı, onları dönüştürecek köklü böyle değişik bir eğitim planlarının içine girebilirler. O yoğunlaşan günlük yaşamların içindeki bu hızlanan zamanların içinde seyahat planları devreye girebilir. Bazı terazilere de yurt dışı kaynaklı ticaret anlaşmalar içinde kendilerini bulabilirler. Buradaki Yoğun iş ortamı, ortaklık çalışmalarında değişen şartlar, uymaları gereken o hızlı değişen şartlar biraz kısa seyahatlerle nefes almalarını sağlayacak. Çünkü deneyimler, edinilen tecrübeler, bu noktada yapılan mücadeleler uzun yıllara da kalan kalıcı ilişkileri de getirecek ve maddi kazançlar da artacak. 18 Eylül'de bir ay tutulması var. Bu zaten tamamen para kaynaklarınızla ilgili oluşumları hareketlendirecek. Buradaki Merkür iletişimi hızlandıracak. Daha çok ticari odaklı, daha çok kariyer odaklı iletişimin olacağı görünüyor. Ve bu noktada eylemlerle, iletişimle hak edişler ve kazançlar gelecek. Evet, Uranüs etkisi zodyan yaramaz çocuğu gibidir. Pat diye gelir ve şartları değiştirir. Tahmin etmediğiniz bir takım şartların içinde kendinizi bulabilirsiniz. Yani bu tür oluşumlara şu an belki bu tür videoları seyrederek ruhsal ve mental olarak hazır olmakta fayda var. Çünkü birçok kariyer planı ve birçok kariyer seçeneği değişecek. Ama kolay olmayacak, yorulacağız ama değişip dönüşüp onun da meyvelerini sonuçta bir emeğin de meyvesi tatlıdır. Yani evet, sabır zordur ama sabrın meyvesini yediğinizde baldan tatlıdır. Her tohum toprakta bir zaman bekler. Her mevsimde meyvelerin oluşması için de bir süreç gerekir. Terazi burcunda da bu oluşumlar, bu değişimler hayat planlarında değişikliğe uğratarak sonuçta emek ve iletişimle değişen şartlar hazır olarak karşıladığımız noktada ruhsal olarak da çok önemli. Çünkü buna hazır olmamız, kazançlarımızı da toplayacağımız zamanlar gelecek. Bazı teraziler yurt dışı bağlantılı iş seçenekleri de önlerine gelebilir. 2 Ekim yine terazi güneş tutulması. Eylül'den başlayan belki bir takım oluşumların içinde emek verdiğiniz noktada ya da her ne varsa hayat planınızdaki problem, sorun, belki de onların tamamlanma süreçleri bu süreç. 7 dakikalık bir tutulma. Bu düğümlerin aksındaki değişimler, ay tutulmaları, güneş tutulmaları ve 2 Ekim'deki güneş tutulması Önünüzdeki yapacağınız hamlelerle uzun yıllara, 7 yıla yansıyacak bir süreçleri işaret etmekte. Çünkü karmik oluşumlar gelecek bu 2 Ekim tutulmasıyla, hem yıl boyu yaptığınız, sergilediğiniz önünüze gelen sınavlar ve karmik oluşlar, geçmişten gelen hak edişler, bunları da oradaki şanslı etkiler var. Yakalamayla ilgili bir fırsat, bir şanslı etkiler var. Başkalarıyla ilgili kurulan iletişimler artacak. Zaten Venüs de orada maddi evinizde maddi kaynaklarınızın, kazançlarınızın artacağı bir süreç ama işte çıkan fırsatları yakalamak da çok önemli. Şimdi Mars zayıf bir pozisyonda kariyer alanınızda, eylemleriniz bir tık daha yorulmuş olsanız da o Mars'ın Venüs açısı, Mars eylemlerimizdir. Koyduğunuz eylemler, kendi kariyer alanınızda adım attığınız, eyleme geçtiğiniz her noktada Venüs açısı ödülleri kazanca dönüştürecek ve güzel bir açı bu. Bir yıl belki yorulmanın, girişimlerin, kurulan iletişimin, eyleme geçtiğiniz her noktada büyük ödüllerini toplamakla ilgili açılar, fırsatlar, şanslar mevcut. Değişim çok beklemediğiniz noktada hızlı gerçekleşebilir. Kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Çünkü yeryüzünde terazinde adaletine, bu sistemin içinde de dengede duracak. Zaten her burcun kendine özgü bir anlamı, sistemin içinde bir yarattığı ivme var. Doğal olarak her burcun, her sistemin içinde işte Oğlak ciddiyetinde, Başak titizliğinde, Koç cesaretinde, işte belki sen dediğimiz noktada o empatide, balık gibi birçok burcun hem avantajları hem de dezavantajları var. Maalesef her burcun da hem güçlü yönleri, zayıf yönleri ve gölge yanları var. İşte aslan belki de kendi egosunu törpülediğinde çok iyi bir lider olabileceği gibi terazi de verdiği kararlarda belki herkese yetemeyip kendini de odak noktasına koyup biz birlik bilinci içinde ben diyerek adaletli adımlar atacak. Çünkü zaten sistem bütün bir yıl değişimle ilgili size öne atacak. Yani beklemediğiniz hamleler, birden değişen şartlar, hepsi oluşumun içinde.
Değişimlerin olacağı, belki de bu yıl değişimi en köklü hissedecek burçlardan birisi olacaksınız. Ama tabii ki kazançlar da çok büyük ölçüde gelecek. Umarım ki 2024 güzelliklerin, değişimi de kolaylıkla hayatınıza aldığınız ve bunu da sisteme, evrene en güzel yansıttığınız bol kazançlı, şanslı bir yıl olmasını diliyorum yükselen bir terazi olarak. Güzellikler de gelsin 2024.